Merhaba sevgili arkadaşlar, Meriç Köyatası YouTube kanalına hoş geldiniz. Şimdi epeydir biraz ara da verdik. Ee, soruyorlar arkadaşlar, doğrudur, haklıdır. Millet sezonu kapattı, biz tatile yavaş yavaş böyle çıktık. Biraz da denize açıldık. Denize açılınca da e, internet olanakları biraz kısıtlı oluyor. O nedenle YouTube'da e, çekimlerde aksadı. Şimdi <clears throat> bugün ne konuşacağız? Enflasyonu konuşacağız. Enflasyon açıklandı. Bu enflasyon ve dolar ilişkisini konuşacağız. Dolar olduğu yerde duruyor. Enflasyon alıp başını gitti. Bu doğanın da e, hayatın akışının da efendim ekonomi biliminin de e, kurallarına ters bir şey. Peki dolar bu kadar baskılanıyor. Bu enflasyonla bu dolar ne olur? Biraz onun hesabını yapmaya çalışalım. Şimdi ben esasında bilmeyenler için hatırlatayım. Ben de iki yıldır kendi enflasyonumu kendim ölçüyorum. bir Ekim'de Eylül enflasyonunu hesaplamıştım. Benim açıkladığım, bulduğum enflasyon rakamı Eylül ayı için yedi nokta bir, e, Ocak Eylül için dokuz ay için yüzde yüz dört ve on iki ay için de yüzde yüz elli beşti. Ben bunları bir Ekim'de nerede açıkladım? YouTube'da değil, Twitter hesabımda ve Facebook'ta açıkladım. Şimdi bugün de hem TÜİK hem ENAG açıklandı. Bunların üçünü birden alıp dolarla ve yabancı sermayeyle ilişkilendirmeye çalışacağız. Biraz olması gereken seviye nedir dolarda, onu hesaplamaya çalışacağız. Şimdi TÜİK'in yaptığı e, enflasyon dört nokta yetmiş beş, daha doğrusu yaptığı dediği değil de bulduğu enflasyon. TÜİK aşağı yukarı üç aydır doğru ölçüyor gibi duruyor. E, ENA grupta altı yirmi dört, benimki yedi idi. Yani dört yetmiş beş, altı yirmi dört ve bende de yedi nokta bir. Peki dokuz aylığa baktığımız zaman ne oldu? TÜİK dokuz aylık yüzde kırk dokuz nokta sekiz, yani yüzde elli diyelim. ENA grup yüzde doksan beş otuz üç, bende de yüzde yüz dört dokuz ayın durumu. Ee, peki yıllık on iki aylık durum nedir? TÜİK yüzde altmış bir, ENA grup yüzde yüz otuz, bende de yüzde yüz elli beş. Şimdi bu olması gereken doları konuşurken ne üstünden gideceğiz? dokuz aylık enflasyon, bir de ayrıca bir yıllık enflasyona göre dolar ne olmuş, enflasyon ne olmuş, ne olması gerekir? Hani adil doların adil değeri dedikleri. Çünkü dolarla enflasyon arasında Bir yani at başı gitmesi lazım. Yurt dışı enflasyonu çıkaracaksınız aradaki farktan. E bir diye tabii yurt dışında dolara verilen faiz oranını göz önüne alacaksınız. Türkiye'deki faizleri göz önüne alacaksınız ve olması gereken minimumu bulacaksınız. Bunun dışında tabii bir de ayrıca e, dövizi olan arz ve talep dengesine de bakmamız lazım. Buna baktığımız zaman zaten Türkiye'de sürekli bir dış ticaret açığı var, cari açık var. Bunlar e, ve dış borçlar her zaman şişiyor. Her geçen gün şişiyor. O nedenle dövizin yukarı doğru çıkması lazım ama gizli bir el bunu önlüyor. Gizli el kim? Merkez Bankası'nın arka kapı satışları. E bir de tabii Türk lirasındaki zaman zaman uygulanan sıkılaştırma politikaları nedeniyle döviz kuru tutuluyor. Şimdi peki gelelim dolar ne kadar arttı? Yani şimdi söyledik ya, Eylül'de enflasyon dört yetmiş beş TÜİK, altı yirmi dört e, E N E Grup. E, doların Eylül artışı yüzde dört nokta bir. Ocak-Eylül arasındaki dokuz aylık artış yüzde kırk altı. on iki aylık artış yüzde kırk sekiz. Yani dokuz aylıkla on iki aylık artış arasında çok anlamlı bir fark yok. Bu da neyi gösteriyor? Geçen sene Eylül'den Ocağa kadar geçen üç ay içerisinde döviz epey baskılanmış, onu gösteriyor. Şimdi olması gerekeni neye göre hesaplıyoruz? Aradaki enflasyon farkını çıkaracağız. Olması gereken. Şimdi TÜİK'in on iki aylık enflasyonuna göre doların olması gereken seviye otuz lira. Yani çünkü TÜİK on iki ayda yüzde altmış bir bulmuştu enflasyonu. on iki ayda da doların artışı yüzde kırk sekiz. İşte e, o nedenle de on sekiz elli sekizdi geçen sene. Eğer bu yüzde kırk sekiz artmış olsa e, ne olur diye otuz lira olması gerekir deniyor TÜİK'in on iki aylığına göre, ama dokuz aylığına göre zaten şimdiki seviyeler gibi TÜİK'in e, ne diyelim e, enflasyonu çok gerçekçi değil. Peki E N E gruba göre bakarsak, hadi benimkini de ayrı tutalım. E N E gruba bakarsak E N E grubun dokuz aylık artışı yüzde doksan beş enflasyonu. dokuz aylık dolar artışı da yüzde kırk altı. E, şimdi bunu e, dengelemeye çalıştığımız, çalışırsak eğer E N E grup kadar olması lazım diyorsak enflasyonun olması gereken seviye otuz altı lira, pardon enflasyonun diyorum, doların otuz altı lira altmış beş kuruş. otuz altı lira altmış üç kuruş.
Eğer yıllık olarak bakarsak, ya on iki ay değil bir yıla göre bunu ele alalım dersek, o zaman yüzde yüz otuz enflasyona göre on sekiz lira elli sekiz kuruşu bir e, bugün, e, bugüne al getirmemiz gerekecek. O zaman bulduğumuz e, seviyede kırk iki lira yetmiş beş kuruş. Yani kırk iki kırk üç lira var. Benim enflasyona göre baktığımız zaman benim enflasyonda dokuz aylık seviye yüzde yüz dörttü. O zaman gelmesi gereken seviye otuz sekiz lira. Eğer on iki aylıktan bakarsak o zaman da kırk yedi lira. Yani şimdi tekrar söylüyoruz. E N A grubu ciddiye alırsak E N A grubun dokuz aylığına göre otuz altı lira, benim dokuz aylığıma göre otuz sekiz lira. E N A grubun dokuz aylığına göre kırk iki lira, benim ölçtüğüm enflasyona göre de kırk yedi lira olması gereken seviye enflasyonda. Bunun üstüne neyi ekleyeceğiz? Bunun üstüne Türkiye'de e, dövize olan talebi eklememiz lazım. Döviz ihtiyacını eklememiz lazım. Bunlar bir ekonomide ihracatçının rahat edebilmesi, ithalatın alıp başını gitmemesi için olması gereken seviye. Peki bu seviyede dolar kuru oluşursa ne olacak? Bu seviyede dolar kuru oluşunca bu sefer enflasyon daha da fırlayacak. Ve Türkiye maalesef bir yığın, yani bir yığın e, yapısal problemi de içinde barındırdığı için enflasyon kur sarmalında bu çıkmaza doğru gidecek. Enflasyon kur sarmalından kurtulabilmek için Türkiye'nin öncelikle hukukta ve devlet yönetiminde ve elbette de ekonomide çok ciddi yapısal tedbirlere gitmesi gerekiyor. E, <clears throat> yirmi yılda ülkeyi bu hale getiren bir iktidardan böyle tedbirler alınmasını beklemek de hayal. O nedenle biz bir bataklıkta debelenip duracağız. Yani Türk ekonomisinin ve daha doğrusu Türkiye'nin bütünüyle, sadece ekonomisi değil, bütün ve kurum ve kurullarıyla geldiği nokta bu. Yani hukukta bir <clears throat> ve devletin kurumlarında bir çürüme var, çökme var. Ekonomide yine bir çürüme ve çökme var. Bu şekilde giderek e, ne diyelim iyice dibe doğru vuran bir yapıdayız. Hem siyasal yapıda hem sosyal yapıda. Çünkü toplumda sosyal yapı dediğimiz zaman toplumda karpuz gibi ortadan ikiye bölündü. E, sevinçlerde, kederlerde ortak alanlarımız o kadar da azaldı, biliyoruz, görüyoruz. E, o nedenle biraz neyiz? Siyaseti değiştirmeyecek, değiştirmeden ekonomide e, mutluluğu, refahı yakalama şansımız yok. Yani Mehmet Şimşek geldi, Gaye Hanım geldi, onlar gidecek, yerine başkaları gelecek. Sistem değişmediği sürece hiçbir şey mümkün değil. Peki bir de bu arada şundan bahsedelim. Yabancı sermaye ne olacak? Çünkü bakın Mehmet Şimşek dolaşıyor, dolaştı, dolaştı. İşte Körfez ülkelerini dolaşıyor, Amerika'ya gidiyor, Amerika'ya gidiyor, İngiltere'ye gidiyor, yabancı sermaye işte fon yöneticileriyle konuşuyor. Geldi, geleceklerinden paraların hiçbiri gelmiyor. Niye gelmiyor? Çünkü bu enflasyonla bu kur seviyesine gelmez. Neden gelmez? Şimdi enflasyon yüzde yüzleri bulmuş. Yani dokuz ayda yüzde doksan beş e, TÜİK'in, ama TÜİK'in diyorum, e, E N E grubunun enflasyonu yıllık yüzde yüz yirmi beş. E bende bu dokuz ayda yüzde yüz dört, yıllık yüzde yüz otuz beş. Hadi benimkini sayma, yüzde yüzlerin üstündeki bir enflasyonda yüzde kırk artan dövize gelmez. Neden gelmez? E şimdi bir milyon dolarını getirecek. E bozdu, karşılığında yirmi yedi milyon lira alacak. O yirmi yedi milyon lirayla enflasyonun altındaki bir faize para yatıracak. Sonra dönem sonunda o bozdurduğu parayı da aldığı faizin de üstüne koyacak. yirmi yedi milyon liradan daha fazla para kazanmış olması lazım. Tekrar dolara al, ya bir milyon dolardan daha fazla para kazanması lazım. E o parayı bir milyon doları zaten Amerika'ya götürse, Amerika, yani doların kendisi yüzde beş orada garanti faizi var. E niye gelsin? Gelmiyor. O nedenle yabancı e, fon yöneticilerinin beklediği seviye otuz altı liralarda. Yani hani bir kimileri otuz iki lira falan diyor ama otuz altı liraları bekliyor yabancı sıcak para çevreleri Türkiye'ye para getirebilmesi için, Türkiye'ye hazine kağıdı veya e, borsaya. Uzun vadeli doğrudan yabancı yatırım yapanların beklentileri ise onlar da kırk lira seviyesinde bekliyorlar. Yani e, o nedenle e, o seviyede Türk lirası varlıkları satın almak istiyorlar. E, do, borsaya girecek. E, bir de girdikten sonra girdikten sonra beklediği şu. Yani dolardaki baskılama dönemi bitsin. Dolar prim yapsın, fırlasın, hatta prim yapsın değil. Enflasyonla kendisini bir at başı getirsin. Yani otuz altı liraya gelsin ki ben paramı Türk lirasına çevirdikten sonra dolarda bir ani fırlama riski ortadan kalksın ve bu faiz oranıyla değil, enflasyona göre reel faiz versin. Ancak o zaman gelirim. Aksi takdirde zarar ederim. Niye geleyim?
O zaman niye gelecek olan, niye gelsin? O zaman gelecek olan yabancı sermaye e, bu tür sıcak para değil, Türkiye'nin jeopolitiğini satın almaya gelir. Hani önemli kurumlarını, zaten bir faiz beklentisi de yok. İşte şu kadar milyar dolarsa evet o kadar milyar dolar verip alırız ve Türkiye üzerindeki kontrolümüzü daha da arttırırız. Yani gelebilecek para bu. O da tabii bu tür gelecek para nedir? Türkiye'nin işte siyasal bağımsızlığını, ekonomik bağımsızlığını ortadan kaldıracak veya Türkiye'yi ne diyelim iyice bağımlı hale getirecek e, ekonomik ilişkilerdir. E, Türkiye'nin siyasetine ve dış politikasına el koyma girişimidir ve maalesef Türkiye jeopolitiği açısından hani yatırım yapılmaktan ziyade e, kontrol edilecek ülke haline geldi. Bu da e, çok üzücü bir durum. Yoksa hani yabancı sermayeye karşı olmak diye bir o karşı olmak gibi bir düşüncem yok. Aksine yabancı sermaye gelsin ama yatırımlar yapılsın, istihdam yapılsın ve bu gelen yabancı sermaye yatırımlarıyla da Türkiye'nin ihracatı artsın, döviz açığı kapansın. Bunun için bekliyoruz yabancı sermayeyi ama tam tersine gelen ya Türkiye'yi kontrol etmeye geliyor ya da Türkiye'nin iç pazarına geliyor. İç pazarına gelen yabancı sermaye de dış ticaret açığını azaltmak yerine giderek de arttırıyor. Yani nitekim son yirmi yıldır yaşadığımızda bu. Özellikle iki bin dörtten iki bin beşten sonra yaşadığımızda bu. Ee, hani Türkiye'nin varlıklarına, arsalarına, işte bir de şimdi onlar satılığa çıktı biliyorsunuz. Oraya gelecek yabancı sermaye de bir yabancı sermaye değil. Devletin kendi cari açıklarını, cari harcamalarını, yani bir yatırım yapıp da devlet e, yeni gelde, gelir elde edecek e, bir sermaye girişi olmayacak. Bu yine devletin işte müteahhitlere aktaracağı paraya, maaş ödemelerine gidecek. E bu da Türkiye'nin geleceğini daha da ipotek altına alan bir yabancı sermaye girişi demektir. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar.